Merhabalar, bizim eve hoş geldiniz. Bir hamur görüntüsüyle açtık ama başta çekmeyi düşünmüyordum. Sonradan gene hadi çekeyim dedim. Pide yapacağım. Bir Ramazan bitti, ben anca pide yapacağım. Normal standart bir pide olacak. Pastane pidesi kıvamında değil. Standart olmasına gayret edeceğim. Bakalım, bilmiyorum. Ya kafama göre bir şey yapacağım işte yine. 2 bardak su var bunun içinde. Yani yaklaşık 600 ml kadar su. 1 paket instant maya. 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 2 tatlı kaşığı kadar da şeker. Süt katmadım hamuruna ve yarım çay bardağı kadar da yağ var. Çok poğaça poğaça olmasın diye süt katmadım. Hamurun bir kısmından Ramazan pidesi, bir kısmından da kıymalı pide yapmayı planlıyorum. Bakalım işler planladığım gibi giderse yapıp çıkarıp kotaracağız. Hayırlısı. Hamurumuza bakın. Şimdi biraz sonra açacağım. Bunu sadece göstermek için. Ben bu hamur olur mu diye açıkçası ben bile tereddütte bulundum. Ya alışmışız ya sütlü hamur yapmaya. Bunun içinde süt yoktu diye tereddütüm vardı. Ama şimdi az sonra onu tepsiye koyup geleceğim. Ellerimi ıslatacağım. Çünkü orada çekim yapamayacağım. Tepsideyken gösteririm. Ellerimi ıslatacağım. Hemen bunu tepsiye yuvarlak koyup şeklini vereceğim. Yumurtası, susamı yallah fırına. Sade pide bu kadar. Ramazan pidesi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün sadece bunu yapmış olmak için yapıyorum aslında. Hamur bir hayli yumuşak ve ele yapışan bir hamur. Gördüğünüz gibi ellerimi ıslatmadan hamura şekil bile veremiyorum. Elimi ıslatmam gerekiyor. Ekmek hamuru gibi iyice ele yapışan bir hamur. Evet, şunu geri kalan her şeyin de malzemesi burada olunca mutfak yine çığırından çıktı. Hı. Olacak bir şekilde yani yolu yok da. Hı.
Şunu ben bir ayarlayayım. Küçücük yumurta akı takıldığı zaman ucuna bakınız. Çünkü akmıyor o zaman. Çok güzel, çok kullanışlı. Asla aldığıma pişman olmadığım ürünlerden biri ama. Şimdi bunda ne var? Yumurta, süt, 2 çay kaşığı kadar yoğurt, bir yumurtanın da sarısı işte. Yoğurt seviyorum. Yumuşak tutuyor böyle şeyleri. Bolca döktük üstüne, süt olduğu için biraz sulu sulu oldu sanırım. Susamlarını da serpip fırına verdikten sonra geleceğim ben. İşte fırına gitmeye hazır. Piştikten sonra yeniden görüşeceğiz. Evet hanımlar beyler, bu çok garip bir böyle tarif videosu oldu ama çok uzun uzun bütün yapılış aşamalarını anlatarak sıkmak istemedim. İşte bu Ramazan pidemiz. Nasıl olduğunu artık iftarda göreceğiz. Kızarmış nar gibi. Gayet iyi görünüyor fakat dediğim gibi nasıl olduğunu bilmiyorum. Onu iftarda öğreneceğiz. Ve bunlar da kıymalı pidelerimiz. Şeklini şüklünü verdikten sonra çekeyim istedim. O kadar uzun uzun onları çekip de kimseyi yormak istemedim. Çünkü Ramazan kafa almayabiliyor. Zaten şekil vermeyi de herkes biliyordur. İyi kötü uzun açıyorsunuz. Oval. İç malzemeyi koyup kapatıyorsunuz. İç malzeme dediğimde şöyle ki kıyma, soğan, maydanoz, karabiber ve tuzdan ibaret. İç malzemede başka hiçbir şey yok. Ha, 2-3 kaşık da domates rendesi var. 3 kaşık. Biraz sulu kıvamlı olsun. Hani yayılabilsin, yayılması kolay olsun diye domates rendesi koydum 2-3 kaşık. Hem de bunu pideciler söylemişti bize yaparken. Biraz sıvısı fazla olursa iç malzemenin toplanma olmuyormuş pişirildiği zaman. Neyse, şimdi bunları da fırına verelim. Çıkışta görüşürüz. Evet, ilk tur çıktı fırından. Kaşarlı kıymalı olan, sadece kıymalı olan. Yumuşamaları için şimdi saracağım. Çok da şey değiller zaten. Katır isteyen böyle yer. Yumuşak isteyen sardıktan sonra yer. Afiyet olsun yiyecek herkese o zaman. Güzel oldu, pratik de oldu. Fena değil ama 2 saattir de mutfaktayım. Bu kadar pratik oldu.